Değerli arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. Türkiye'nin 28 Şubat öncesini yaşamakta olduğu bir dönemdi. Refah Yol Hükümeti kurulmuştu. Başbakan Necmettin Erbakan'dı. Dışişleri Bakanı Tansu Çiller'di. Minik bir anı ama belirleyici bir anıdan bahsediyorum. Ve ordu homurdanıyordu. Özellikle Çevik Bir, o dönemde Genelkurmay Başkanı değildi ama mış gibiydi. Ve ona bağlı olarak bütün bir kurmay heyeti her an her şey yapabilecek bir pozisyondaydılar. Ocak sonu Şubat başı itibariyle Tansu Çiller, ben Başbakan Yardımcısı hem de Dışişleri Bakanı olarak Amerika Birleşik Devletleri'ne gitti. Orada Dışişleri Bakanlığı, Beyaz Saray, şu bu, yani bir Dışişleri Bakanı'nın ulaşabileceği tüm unsurlarla temaslar yaptı. Geldi. Ben de o sırada Ankara temsilcisiyim Star'ın. Aramızda iyiydi o dönem. Karşılaştık Ankara kulislerinde. Sordum. Dedim ordu çok hareketli. Yani içerisi kaynıyor. Siz ne yaptınız? Hiç merak etme Ardancığım dedi. Aynen böyle. Kendisi de hatırlar herhalde. Niye dedim? Amerika'da dedi herkesle dedi konuştum dedi. Dışişleri Bakanı'yla onunla bununla falan. Dedim. Ordu dedi bize bir şey yapmaya kalktığı an kesinlikle dedi karşısında Amerikan yönetimini bulacak. Efendim dedim minik bir soru sorabilir miyim? Buyurun dedim. Buyur Ardan dedim. Pentagon'la görüştünüz mü dedim. Niye? Hayır. Niye? Ben dedi Dışişleri Bakanı. Çevik bir oradaymış da dedim. Siz dedim Amerika'dayken o da dedim Pentagon'da görüşüyormuş. Size sadece şunu söylemek istiyorum. Kişisel bir tecrübe olarak algılayın. Evet dedi. Milli güvenlik konularında Amerikan sisteminde son sözü Pentagon, yani Amerikan Savunma Bakanlığı söyler. Dışişleri Bakanlığı'nın görevi o milli güvenlik politikalarını yumuşatarak, bir nevi yumuşatarak, bir nevi zarflamaktır. Yoksa Dışişleri Bakanlığı'nın Amerika'da çok fazla bir gücü olduğunu sanmıyorum dedi. O yüzden siz oraya yine de bir dikkat edin. Nitekim bu sohbetimizden bir ay sonra 28 Şubat toplantısında bir felaketle karşılaştık.
Bunu niye anlatıyorum? Şundan dolayı anlatıyorum. Ben teşhisi kolay kolay bu kadar net kullanmam. Ama gördüğüm kadarıyla Amerikan yönetimi içinde Pentagon'daki generallerle Amerikan Dışişleri Bakanlığı arasında Suriye denkleminde bir görüş ayrılığı var. Çok doğal. Amerika Birleşik Devletleri çoğulcu bir ülke. Bu görüş ayrılığını da normal karşılarım. Çünkü generaller, yani Amerikan Merkez Kuvvetler Komutanlığı CENTCOM, Bradley Cooper ve diğerleri Suriye Demokratik Güçleri olarak adlandırılan, esasında bu adlandırmayı da Amerikalı bir general yapmıştır. 100.000 kişilik garnizonu tehlikeye atacak hiçbir adımı kabul etmiyorlar. Hiç. Ne anlaşma, ne müzakere, ne şu ne bu. Diyor ki benim orada işim var. Ben merkez komutanlığı olarak Mazlum Abdi ile çalışıyorum. Benim orada işim var. IŞİD'le işim var, İran'la işim var. Günü geldiğinde Türkiye'yle işim var. İsrail'le ortaklığım var. Dokunmayın diyor. Bakın çok net anlatıyorum size. Umarım Ankara'ya gidiyordur bu laflarımız. Amerikan Dışişleri Bakanlığı da her zaman Tansu Çiller'e yaptıkları gibi sempatik bir yüz ifadesiyle efendim mümkün değil, bu karar alınmıştır. Orada ayrılıkçılık olmayacak, bölücülük olmayacak, SDG bilmem ne olmayacak falan diyor. Ama her zaman Sayın Erdoğan'a da, Sayın Fidan'a da, Sayın Kalın'a da onlar da gayet iyi biliyorlar. 25 yıldır bu işin içindeler. Son sözü Pentagon söyler. Yani Yaşar Güler şu anda telefonla görüşüyor mu Peter Hegseth'le? Yok. Niye? Çünkü Pentagon kapalı bize. Amerikan Savunma Bakanlığı kapalı çünkü onun burada başka bir işi var. Bir, Eylül sonuna kadar Irak'taki askerlerinin önemli bir bölümünü Erbil yakınına taşıyacak. İki, onların bir bölümünü Suriye'de Haseke yakınına taşıyacak ve ondan sonra da 200 bin kişilik Peşmerge artı Suriye Demokratik Güçleri ordusu bir yapı oluşturacak. Çünkü bunları niye söylüyorum? Hepimiz severiz, tatlı adamdır James Jeffrey. Amerikan Dışişleri Bakanlığı'nın güçlü isimlerinden, Suriye özel temsilcisi. Diyor ki, Amerika Birleşik Devletleri'nin bir güvenlik ilişkisini sürdüreceğimden hiç şüphem yok. Bunun mevcut mutabakatla veya onun yeni bir versiyonuyla olacağından oldukça eminim. Ancak başka araçlar da kullanılabilir. Önemli olan Erbil'de veya Irak'ın başka bir yerinde kuvvet varlığımızın olup olmadığı ve bunu Büyükelçilik ile Büyükelçiliğe atanan askeri personel aracılığıyla yapıp yapmadığımızdır. Yani Irak'ta kalıcı olacağız diyor. Her şeyden önce Suriye içinde daha fazla savaşa yol açabilecek ayrı bir oluşumun ortaya çıkması mümkün değildir. Irak'taki Kürdistan bölgesi hükümetinin özerkliği bile Suriye'den farklı bir uluslararası iklimde ortaya çıkmış ve tarihsel bir önceliğe sahiptir. En önemlisi, Kürdistan bölgesi hükümeti 2003'ten çok önce Ankara ile oldukça yakın ilişkilere sahipti. Örneğin Talabani ve Barzani benimle koordinasyon içinde 1990'larda Ankara'daki liderleri ziyaret ederlerdi. Oysa Suriye Demokratik Güçlerinin Ankara ile aynı olumlu ilişkilere sahip olduğunu söylemek mümkün değil. Aksine arada gerilimler ve bazı şiddet olayları yaşandı. Bu durumda SDG'nin PKK geçmişinden kaynaklanıyor. İlgili herkesle temas halindeyiz. Şam'daki Suriyeliler, Kuzeydoğu'daki insanlar, General Mazlum ve Başkan Şara arasında 4 Mart'ta imzalanan bir yol haritası bulunuyor. Bunun üzerine çalışıyorlar. Anlaşmazlıklar var. Bu normal. Amerika Birleşik Devletleri herkesi desteklemektedir deyip diyor ki Rojava ikinci bir Kuzey Irak Kürt yönetimi olamaz. Şimdi bunu Dışişleri Bakanlığı söylüyor. James Jeffrey Savunma Bakanlığı'nın bir personeli değil, bir büyükelçi. Dışişleri Bakanlığı bunu böyle söylüyor olabilir. Ama ben izliyorum bizzat. Son 4 gündür Kuzey Suriye'deki bütün havaalanlarına şakır şakır lojistik askeri uçaklar iniyor. Sürekli askeri malzeme taşınıyor ve sürekli asker sevkiyatı var. Bunu da Pentagon yapıyor. Ne demek istediğimi anladınız mı? Anladınız. O anıyla burası aynı durum. Milli güvenlik konusunda sonuçta Trump'ın önüne bir rapor gider. Nereden? Savunma Bakanlığı'ndan. Hoşça kalın.